Evet arkadaşlar, dört eksenli parçamız var. Ee, buna divizörde nasıl bir aparat yapılabilir? Burada bir deliğimiz var. Burada bir şeyimiz var. Bunun etrafını dönüp arkasını sıyırıp bitirmek amacımız. İlk önce malzemenin stok halini belirlememiz lazım. Stok çizelim. Malzemenin stoğunu şöyle yapalım. otuz diyelim malzemenin stoğunu. Şuradan da ortalayalım. Birer bir buçuk milimetre şeye verelim. Önüne ve arkasına desteler artık kesilme payına göre değişebilir. Malzemeyi uzatalım. Yapalım malzemeyi. Şimdi şöyle bir şey verelim. Yukarıya doğru bir milimetre. İkinci yön. Malzememizin sıkacağı yön. Ben fikstürümü beş milimetre demeyeyim de dört, üç milimetreden sıktığımı söyleyeyim. beş dört olsun. Ne kadar file malzeme gider, çok aşırı şey. üç de yapabilirsiniz. Ben dört yapacağım ama dört milimetreden sıkabilir. Bir de e, tutmakla ilgili bir ısırmakla ilgili malzemeye bir şeyler yapabiliriz. Sonucu birleştirip kapattım. Katı gövdelerden şeffaf hale getirdim. Şöyle bir malzememiz var. otuz milimetre. Arkasından bu burada kaldı, kaydettim ben. Yeni bir parça açtım. Şimdi sıradaki aparatımızı çizme haline geldi. Aparatı yani bir tane düzlem seçtim, herhangi bir düzlem. Ee, malzememizin otuz milimetre olduğunu söylemiştim. Şöyle yapacağım. otuz milimetre. Şöyle otuz yazdım. Tutma payını da dört milimetre demiştim. Tamam, harika. Buradan tuttum, çektim. Aşağı indirdim. Şuraya çektim. Şöyle yaptım. Böyle yaptım. Şu, şu, şu şöyle belki çok oldu. Ondan sonra şunu şöyle yaptık. Böyle yaptık. Bu bizim pabucumuz. Bununla bunu birleştiriyoruz.
Şöyle. Ekstrüzyon ve ekstrüzyon. Şimdi aparatımızın burası yirmi milimetre olsun. Çünkü parça sıktığında burası bazen, yani şu an dört milimetrelik bir çene yatmaz muhtemelen de buranın kalın olması gerekiyor. Aparatımızın kalınlığı divizörün üzerinde yetmiş elli yazalım. Arkasından buraya fazla vermeyeceğim. Çünkü yana doğru ötelediğimden dolayı buraya et kalınlığı gelecek zaten. Buradaki pabuç açısını otuz beş derece yapıyorum. Altına iki milimetre boşluk veriyorum. Çünkü pabuç tamamen sıkıldığı pozisyonda, yani otuz milimetreye sıktığında altında iki milimetre boşluk kalması gerekiyor. Burası sıfıra sıfır olduğu zaman malzemenin altına giren talaşlar yüzünden pabuç sıkmama yapabiliyor. Buraya bir milimetre veya sıfır nokta beş verebilirsiniz. Yani pabuç sıktıktan sonra e, çeneyle altındaki boşluk. Burayı çok yaparsanız malzeme düşme yapabilir. Ne kadar altı dolu olursa o kadar iyi. Şöyle bakıyorum. Yükseklik. Buradan buranın yüksekliği. İmalat mantığı açısından e, çok düşük, ince de olmaması lazım. Çünkü vida başı gelecek e, vesaire gelecek. Burayı ben yirmi beş milimetre yapıyorum. Çok fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Burayı da otuz yaptım. otuz beş yapayım. Tamam. Aparat. Ekstrüzyonda katı oluşturdum. Bunu oluşturuyorum. Malzemenin boyu atıyorum yüz milimetreydi. Şu an tam hatırlamıyorum. yüz on yazıyorum buraya şu an. Okeyledim. Şey oluştu şu an. Bir daha ekstrüzyona tıkladım. Bu sefer sadece sonucu birleştirip kaldırdım. Gördüğünüz üzere. Şimdi tek tekrar parçama geçiyorum. Parçanın boyuna bakıyorum. yüz yirmi üç milimetre stok hali. Ben bunu yüz yirmi milimetre yapsam yeter. yüz yirmi bile çok aslında. Ben bunu yüz on beş yapsam tamam, kafi. Arkasından da yüz on beş yapayım. Ondan sonra bu bitti. Buna bir tane vida deliği açıyorum. Delik delme merkezi. Geç. Ee, burada vida başı var. Normalde slot vida olması lazım. Çünkü pabucun açılma mesafesi vesairesi önemli burada. Bu pabucun tam ortasında olması gerekiyor. Ee, pabucun basma mesafesi de buradaki duvara eğer çok yakın olursa sıktıkça burası yıkılıyor içeri doğru. Yani buradan birazcık uzak olması gerekiyor. Tip dedim. Burayı on üç.
Yüzeye kadar indirdim aşağı doğru. Gördüğünüz üzere şu an patlıyor. Yani duvara giriyor. Metrik on iki olmayabilir burada. Metrik altı olabilir. Metrik altı çok zayıf kalır ama burada. Pardon. Çıktık. Tekrar deliksin gözünü açtım. Konumlandırdım. Parçamın orta noktasına bir çizgi çizdim. Buna da bunu ilişkilendirdim. Bir sonrakine kadar yaptım. Tamam dedim. Gösterme amaçlı. Şimdi burada oldu gözüküyor ama buradaki duvar et kalınlığı çok ince. Şöyle gösterebilirim. Buradaki et kalınlığı çok ince. Çok uğraşmamak için tıkladım pabucumun ölçüsünü. Çizimi düzenle dedim. otuz beş olan yeri kırk yazdım. Çok büyük bir pabuç aslında şu an buna. Fazlasıyla büyük. Fazlasıyla büyük ve slot var zaten içerisinde. O kadar büyük bir açılma slotuna gerek yok. dokuz altı altı metre pardon. beş yazalım. Tamam, yeterli. Fazla bile aslında şu an. Tam merkezine bir de delik açıyorum. Metrik sekiz altı nokta altı nokta sekiz edelim. Buradan otuz beş milimetre delebiliriz aslında. Çünkü buradaki patlak civata, e, kılavuzda da aşağı eğer ki varsa divizyonun üzerindeyken veya fikstürün üzerindeyken, yani kulenin üzerindeyken asılan uzun civatalar kulenize zarar verebiliyor. O yüzden dolayı burayı patlatmayı pek tavsiye etmiyorum. Bunu böyle kaydettim şimdi. Dedim. Montaja geçtim. Birleşen ekle. Basit parça dedim. Parçanın burası buraya bakıyor. Şimdi stok malzeme bir operatörü dayatırken şimdi ben buradan sağdan ve önden ve arkadan boylayacağım için parçayı e, operatöre dayama yaptıracağım ben burada atıyorum. Dayamamın boyu da diyeceğim ki atıyorum e, iki milimetre olsun diyeceğim.
Çünkü tarama buradan boylayacak. Şöyle bakıyorum, iki bile. Çok dengesiz oldu. üç yazalım. Tamam. İdeal. Tarama buradan geçti. Buradan geçti. Aslında taramaya da gerek yok çünkü parmak frezeyle etrafını döneceğim için parçayı boylamış olacağım. Tarama üstünden geçti. Etrafını parmak frezeyle böyle İçine işledim. Divizörü döndürdüm. Deliğini deldim. Şimdi <clears throat> montaj dosyasını kaydediyorum. Bu kuleye bindirmem için kulenin bir artı olması lazım. Kulemin kanalı atıyorum on yedi. Ben bunu e, on altı nokta doksan beş yazıp yapmam lazım. Tabii şu an yanlış bir şey yapıyorum ben. Çünkü montaj içerisinde kaldım. Geldim tekrardan buraya. Tekrardan parçamı çiziyorum. Aparatımın orta noktasını buluyorum. Alıyorum. Yardımcı geometri yapıyorum. beş milimetre çıkıntı yapıyorum. Buralarda da tutuyorum. Şimdi bu bir şey videosu olduğu için aparatla ilgili basit bir hani bağlama tekniği, papuç tekniği, sıktırma tekniği, slot tekniği gibi bir video olduğu için tamamen aparatı bitirmeyeceğim. Bir dahaki sonra bir video çekersem onda A'dan Z'ye bir aparat yaparız ve düzgün bir imalat, seri imalatta olan ürünü yaparız. Tekrardan montaj dosyası açtım. Tabii yanlış koydum. Birleşen ekle. Montaj dedim. Şimdi birleşen ekle. Göz at.
En son açılanlardan bir sonraki videoda, benim kanalımdaki videoda divizör çizmiştim. Birleşen ekle. Divizör. Divizörü ekledim. Ekleme. Divizörüm geldi. Divizörün merkez noktasını yani orta merkezine çakıştırıyorum, merak etmeyin dönmez. Şuradaki parçayı çekiyorum. Yüz yapıyorum. Tabii ki yapamıyorum. Şöyle düzelteceğim. Evet, şöyle oldu. Gizli birleşenler çıkar buradan. Tamam. Evet. Geldim bunu buraya çakıştırdım. Bunu buraya da buraya çakıştırdım. Dediğim gibi artı, normalde aparatlarda artı olur. Bu aparat küçük bir basit bir aparat olduğu için buradan buraya sabitledim. Sabitleyelim. Montajın içerisine alalım. Gördüğünüz gibi operatör parçayı sıktı. Komple işledi. Bu aparatın aynısını düşünün. Buradan sıktığını düşünün. Arka şapkasını alacak ve pafını açacak, bitirecek. Bitti.